Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir fidget yapma videosuyla birlikteyiz. Bir önceki videomda bu fidget yapmıştım. Ve bunu da daha önceden yapmıştım. Bunu da göstermiştim. Şimdi ise kardeşimin isteğine ve sizin on K like'ınız üzerine, isteğiniz üzerine yeni bir fidget yapıyoruz. Hep birlikte on K like istemiştim. on K like geldi ve de kardeşim de bana da yapar mısın demiştiği için yeşil ve sarıdan yapacağım bu sefer. Hadi o zaman geçelim. Bunu iple yapacağım diye söylemiştim sizlere. O yüzden iple yapacağım. Şimdi öncelikle tabii ki de pipetlerimizi, eski videodaki pipetler de buradaydı hatta. İki gün önceki. Onlar da burada. Bunlar gibi kesiyorum. Dediğim gibi zaten eski videomda da demiştim. Yani bir önceki videomda da demiştim. Çok fazla büyük kesmiyoruz. Nereye gittim? Kestik, geldik. Yeşil ve sarı dediğim gibi yapacağız. Bunları da bükelim. Bakın zaten bunlar kadar oldular. Şimdi mavi bir ipim vardı. Onu kullanacağım. İpi alıyorsunuz. Ve sıra sıra gene bu şekilde. Bir sarı, bir yeşil, bir sarı, bir yeşil, bir sarı, bir yeşil. Geçiriyorsunuz. Tabii lastikle daha mı güzel oluyor, iple mi daha güzel oluyor? Bunu denemiş olacağız. Ben daha önceden iple yapmadım ama iple yapan çok fazla kişi gördüm. Ben de hem deneyeyim hem arkadaşlarım da denesin istedim. Hmm. Böyle takıyorum. Bu arada birazcık fazla bir boşluk bırakarak kestim. Bunun ölçüsünü aldım arkadaşlar bu şekilde. Bakınız. Şöyle şu kadar bir şey falan fazla bıraktım. Evet. Fazla bıraktım. Ee, ki bağlama payı için. Yani bağlarken yer kalsın diye. Şimdi hepsini dizdim. Bakalım. Evet, zaten bunun kadar olmuş. Şimdi tutuyoruz, çekiyoruz. Azıcık çekiyoruz burada. Ondan sonra bir daha yaptığımızda ne kadar küçük yapabilirseniz o kadar küçük bağlamayın. Zaten iple bağladığım için asla asla çıkmayacaktır bu düğümcük. Ama bir tane daha yapacağım gene de. Ne olur ne olmaz diyelim. Sıktım. Bakın şöyle şu aradan iyice sıkıştırdım. Ana çok bol kaldı.
Aa, birazcık birazcık sıkarken arkadaşlar şöyle iyice sıkıştırmam gerekiyordu. Birazcık bol kaldı. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi ucundaki iplerden yaklaşık şu kadar kalacak şekilde falan tutup kesiyorum. Kestim. Fazla kalan ipleri de böyle pipetin içine sokuyorum. Tabii eğer sokabilirsem. Soktum. Ya evet, bu birazcık bol oldu. Bağlarken azıcık boşluk bırakmışım. Şurayı bağlasam mı dedim ama artık bağladığım için olmuyor. Olsun arkadaşlar, bu da bence çok güzel oldu. Ee, iple yaptığım fidget'im bu kadar. Şimdi ikisini karşılaştırıyorum. İkisi de aynı oldu arkadaşlar. Fakat e, bakın mesela bu bu şekilde duruyor ya, bu durmuyor. Çünkü bol oldu. Biraz ipinden bir kere daha kesip bağlayacağım ben bunun. Hatta bağlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar sonunda sorunu hallettim. Yani sonunda sorunu hallettim diyorum çünkü bir daha ip kesip başka bir ipten geçirmek zorunda kaldım. Şimdi daha güzel oldu. Bakın. Şimdi bakıyorum. Kesinlikle ikisi de aynı. Ama dediğim gibi işte bu böyle duruyor. Aa, bu da durdu. Birazcık daha bol olmuş. Biraz daha sıkabilirim ama ip olduğu için kesinlikle çok fazla sıkılmıyor. Fidgetlarım bu kadardı. Ee, on K like geldiği için ve kardeşim istediği için yaptım. Yani kızım istediği için yaptım dedim. Ama en çok sizin için. İşte duymasın. Evet arkadaşlar, daha fazla bu şekilde video gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazın. Bu arada o geçen videomda söylediğim otuz K like gelirse fidget kutusunu göstereceğim videosunda düşünüyorum. Şu anda on beş K like gelmiş. Ben de hemen videoyu çekeyim dedim. Bakalım yani, bekliyorum otuz K like gelsin. Hemen size çekeceğim. Söz veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.